Salatu selamu ala Resulüne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Fazla Muhammed al-Hakan ve tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme tecid kullu nefsin ma amilet min hayrin muhdara ve ma su' teveddu lev enne beyneha ve beynehu emeden ba'ida. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle diyor. E, o günkü e, yaptığı iyiler, iyilikler insan dünyadan gittikten sonra yaptığı iyilikler hazır bulunur. Ahirette hazır bulunur. Onları Allah muhafaza eder. Onları ona saklar. Kıyamete kalkınca onu görür, ferah eder. Bu iyi ki yapmışım der, az bile yapmışım der insanoğlu. Keşke daha fazla yapsaydım. Ama Allah Azze ve Celle o yaptığı hayırları, e, ibadetleri, her güzelliği, her iyiliği hayırdır onlar. Onları hazır bulur insan kıyamet günü. Onların e, ebedi hayatına e, gider. E, kötülük yapan da e, o da bulur, kötülük karşısında bulur. Ama diyor e, o da keşke bu kadar benden uzak olsa, bu yaptığım uzak, buna yapışıp üstüme yapıştı bunlar, nasıl böyle bunlardan kurtulalım diye şey yapar, keşke der. Tavadda beyne ve beynehu emeden ba'ida ve hadirkumullah nefse. Allah sizi e, ikaz ediyor. Allah Azze ve Celle ikaz ediyor insanları. Böyle giderken hayırları çoğaltın ki onlar Allah Azze ve Celle saklıyor. Onun hazine, size verdiği e, kasaları sağlamdır. Dünyadaki Kasalar gibi değil, ne hırsız gelir, ne şey gelir ona. Siz yaptıktan sonra Allah Azze ve Celle onları muhafaza eder. Onun için hayrınız çoğalsın ki onları bulursunuz. Boşa gitmez. Sen unutursun, Allah Azze ve Celle unutmaz, sana saklar. Allah hayrımızı çoğalsın inşallah. O insanlardan orada güzellik ve hayırla e, sevinelim inşallah. Allah muhafaza etsin bizi. Ve minallah tevfik. El Fatiha.